Değerli arkadaşlar merhabalar. Kripto paralarla ilgili günlük teknik analiz verileri paylaştığımız kanalımıza hoş geldiniz. Ben Yasin Özel. Bugün yirmi beş Mayıs iki bin yirmi iki Çarşamba, hepiniz için güzel bir gün olmasını diliyorum. Bugünkü analiz listemizde sizlerden gelen istekler üzerine Bitcoin, Ethereum, Terra yani Luna, Gifto, Avax, Chiliz, Anchor Protocol, Fantom, Radio Caca ve Miners of Dalarnia yani D A R kripto paralarının günlük periyotlardaki teknik analiz sonuçlarını, trendleri ve gün içerisinde bizleri bekleyen destek ve direnç seviyelerini dolar endeksli dijital para olan U S D T bazında anlatımını gerçekleştireceğiz. Umarım içeriği sizler için faydalı bir video olur arkadaşlar. Analizlerimize başlamadan önce hatırlatmamızı yapmak istiyorum. Gün içerisinde kısa vadeli alım satım yapmayı düşünen arkadaşlarımız için işleme girmeden önce kendilerine mutlaka bir stop loss seviyesi belirlemelerini ve işleme girdikten sonra da iz süren stop uygulamasının her zaman için faydanız olacağını hatırlatmak isterim arkadaşlar. Şu an Bitcoin öncülüğündeki kripto para genel piyasasının düşüş trendinde devam ettiğini görüyoruz. Hala yükseliş trendine girmedi. Bu yüzden dikkatli olmanızı tavsiye ediyoruz. Şimdi genel piyasa durumuna kısa bir göz attıktan sonra teknik verilerle videomuza devam edeceğiz. Şu an saat sıfır dört yirmi itibariyle kripto para total piyasa hacminin bir nokta iki yüz elli iki trilyon dolar, Bitcoin dominansının ise yüzde kırk beş nokta sıfır dört seviyelerinde olduğunu görüyoruz. Kripto paralardaki korku ve açgözlülük endeksine baktığımızda ise on ikide olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Teknik verilerimize Bitcoin ile başlıyoruz. İyi seyirler diliyorum. Şu an saat sıfır dört yirmi bir itibariyle güncel fiyatı yirmi dokuz bin altı yüz dolar olan Bitcoin için Fibonacci göstergelerine göre bugün gün içerisinde bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi otuz bin yetmiş dolar. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda göreceğimiz ikinci direnç seviyesi otuz bin dört yüz doksan üç ve burayı da aşması durumunda üçüncü direnç seviyesi otuz bir bin iki yüz seksen dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğin yirmi sekiz bin sekiz yüz seksen dokuz, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğin yirmi sekiz bin iki yüz seksen üç ve üçüncü desteğin ise yirmi yedi bin sekiz yüz altmış bir dolardan alacağını görüyoruz. Bitcoin için indikatör verilerini değerlendirdiğimizde on dört zamanlı stokastik R S I'de aşırı alımlar olduğunu, on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatöründe sat sinyali verdiğini görüyoruz arkadaşlar. A T R on dört indikatörü bizlere volatilitenin düşük olduğunu gösterirken günlük genel veriler özetine baktığımızda indikatörlerin genelinin satış bölgesinde olduğunu görüyoruz. Aramıza yeni katılan ve videomuzu ilk defa izleyen arkadaşlarımız için burada kullandığımız on dört zamanlı stokastik R S I, on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatörü ve A T R on dört indikatörünün ne anlama geldiğini ve nasıl kullanıldıklarını videomuzun açıklama kısmından okuyup oradan detaylı bilgi edinebilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda yarın için analizini istediğiniz kripto para ismini de görüş, öneri ve sorularınızla birlikte yorumlar kısmına yazabilirsiniz.
Teknik analizlerimize Ethereum'la devam ediyoruz. Şu an saat sıfır dört yirmi iki itibariyle güncel fiyatı bin dokuz yüz yetmiş beş dolar olan Ethereum için Fibonacci göstergelerine göre bugün gün içerisinde bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi iki bin dokuz dolar. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda göreceğimiz ikinci direnç seviyesi iki bin kırk ve burayı da aşması durumunda üçüncü direnç seviyesi iki bin seksen yedi dolar olacak. Destek seviyelerine bakıyoruz. Birinci desteğini bin dokuz yüz otuz iki, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğini bin dokuz yüz on üç ve üçüncü desteğini ise bin sekiz yüz seksen dört dolardan alacağını görüyoruz. Ethereum için indikatör verilerini değerlendirdiğimizde on dört zamanlı stokastik R S I'de aşağı alımlar olduğu görünürken on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatörü sat sinyali veriyor arkadaşlar. A T R on dört indikatöründe düşük hareketli volatilite sinyali alıyoruz ve günlük genel veriler özetine baktığımızda indikatörlerin genelinin güçlü satış bölgesinde olduğunu görüyoruz. Terra Luna'ya geliyoruz. Şu an saat sıfır dört yirmi üç itibariyle güncel fiyatı sıfır virgül üç sıfır yüz yetmiş üç dolar olan Luna için Fibonacci göstergelerine göre bugün gün içerisinde bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi sıfır virgül üç sıfır yüz seksen üç dolar. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda göreceğimiz ikinci direnç seviyesi sıfır virgül üç sıfır yüz doksan bir ve üçüncü direnç seviyesi ise sıfır virgül üç sıfır iki yüz beş dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğini sıfır virgül üç sıfır yüz elli beş, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda göreceğimiz ikinci destek seviyesi sıfır virgül üç sıfır yüz kırk altı ve buradan da aşağı düşmesi durumunda üçüncü destek seviyesi sıfır virgül üç sıfır yüz otuz iki dolar olacak. İndikatör verilerini değerlendirdiğimizde on dört zaman stokastik R S I'de alımlar olduğu görünüyor. Luna için on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatörü sat sinyali verirken A T R on dört indikatöründe volatilitenin yüksek olduğu uyarısı geliyor. Günlük genel veriler özetine baktığımızda indikatörlerin genelinin nötr bölgesinde olduğu görünüyor arkadaşlar. Gifto G T O coin'e geliyoruz. Şu an saat sıfır dört yirmi dört itibariyle güncel fiyatı sıfır virgül sıfır yüz doksan üç dolar olan G T O coin için Fibonacci göstergelerine göre bugün gün içerisinde bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi sıfır virgül sıfır yüz doksan yedi dolar. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda göreceğimiz ikinci direnç seviyesi sıfır virgül sıfır iki yüz bir ve burayı da aşması durumunda üçüncü direnç seviyesi sıfır virgül sıfır iki yüz yedi dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğini sıfır virgül sıfır yüz seksen beş, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda göreceğimiz ikinci destek seviyesi sıfır virgül sıfır yüz seksen bir ve üçüncü destek seviyesi ise sıfır virgül sıfır yüz yetmiş dört dolar olacak arkadaşlar. G T O için indikatör verilerine baktığımızda on dört zamanlı stokastik R S I'de aşırı alımlar olduğu görünüyor. on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatörü sat sinyali veriyor. A T R on dört indikatöründe düşük hareketli volatilite sinyali gelirken günlük genel veriler özetine baktığımızda indikatörlerin genelinin nötr bölgesinde olduğu görünüyor arkadaşlar. Avalanche, Avax Coin'e geliyoruz. Şu an saat sıfır dört yirmi beş itibariyle güncel fiyatı yirmi sekiz virgül yetmiş bir dolar. Fibonacci göstergelerine göre avax için bugün gün içerisinde göreceğimiz birinci direnç seviyesi otuz virgül on üç dolar. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda göreceğimiz ikinci direnç seviyesi otuz bir virgül yirmi ve burayı da aşması durumunda üçüncü direnç seviyesi otuz iki virgül yetmiş dört dolar olacak.
Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğin yirmi yedi virgül elli dokuz, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğin yirmi altı virgül doksan sekiz, üçüncü desteğin ise yirmi beş virgül doksan dokuz dolardan alacak. İndikatör verilerini değerlendiriyoruz. AVAX için on dört zamanlı stokastik R S I'de aşırı alımlar olduğu görünüyor. on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatörü sat sinyali verirken A T R on dört indikatöründe de volatilitenin yüksek olduğu uyarısı geliyor arkadaşlar. Günlük genel veriler özetine baktığımızda ise indikatörlerin genelinin satış bölgesinde olduğu görünüyor. Chiliz'e geliyoruz. Şu an saat sıfır dört yirmi altı itibariyle güncel fiyatı sıfır virgül yüz on sekiz dolar olan Chiliz için Fibonacci göstergelerine göre bugün gün içerisinde bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi sıfır virgül yüz yirmi iki dolar. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda göreceğimiz ikinci direnç seviyesi sıfır virgül yüz yirmi dört ve üçüncü direnç seviyesi ise sıfır virgül yüz otuz bir dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğini sıfır virgül yüz on üç, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğini sıfır virgül yüz on bir ve üçüncü desteğini ise sıfır virgül yüz sekiz dolardan alacak arkadaşlar. Chiliz için indikatör verilerine bakıyoruz. on dört zamanlı stokastik R S I'de aşırı alımlar olduğu görünürken on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatörü de sat sinyali veriyor. A T R on dört indikatöründe volatilitenin düşük olduğu sinyali gelirken günlük genel veriler özetine baktığımızda indikatörlerin genelinin satış bölgesinde olduğu görünüyor arkadaşlar. Anchor Protokol A N C Coin'e geliyor. Şu an saat sıfır dört yirmi sekiz itibariyle güncel fiyatı sıfır virgül üç yüz kırk üç dolar olan A N C Coin için Fibonacci göstergelerine göre bugün gün içerisinde bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi sıfır virgül üç yüz altmış dolar. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda göreceğimiz ikinci direnç seviyesi sıfır virgül üç yüz seksen altı ve üçüncü direnç seviyesi ise sıfır virgül dört yüz yedi dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğini sıfır virgül iki yüz yetmiş sekiz, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğini sıfır virgül iki yüz elli iki ve üçüncü desteğini ise sıfır virgül iki yüz on bir dolardan alacağını görüyoruz. İndikatör verilerini değerlendirdiğimizde on dört zamanlı stokastik R S I'de satımlar olduğu görünüyor. on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatörü al sinyali verirken A T R on dört indikatöründe de volatilitenin yüksek olduğu uyarısı geliyor arkadaşlar. Anchor Protokol için günlük genel veriler özetine baktığımızda indikatörlerin genelinin alış bölgesinde olduğu görünüyor. Fantom F T M'ye geliyoruz. Şu an saat sıfır dört yirmi dokuz itibariyle güncel fiyatı sıfır virgül dört yüz yirmi dört dolar. Fantom için Fibonacci göstergelerine göre bugün gün içerisinde bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi sıfır virgül dört yüz kırk yedi. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda göreceğimiz ikinci direnç seviyesi sıfır virgül dört yüz altmış bir ve üçüncü direnç seviyesi ise sıfır virgül dört yüz seksen üç dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğini sıfır virgül dört yüz üç, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğini sıfır virgül üç yüz seksen dokuz ve üçüncü desteğini ise sıfır virgül üç yüz altmış yedi dolardan alacak arkadaşlar. Fantom için indikatör verilerini değerlendiriyoruz. on dört zamanlı stokastik R S I'de aşırı alımlar olduğu görünüyor. on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatörü sat sinyali verirken A T R on dört indikatöründe de yüksek hareketli volatilite uyarısı geliyor arkadaşlar. Günlük genel veriler özetine baktığımızda indikatörlerin genelinin nötr bölgesinde olduğu görünüyor.
Radyo C C, R C'ye geliyoruz. Şu an saat sıfır dört otuz itibariyle güncel fiyatı sıfır virgül üç sıfır beş yüz altmış dolar. R C için gün içerisinde bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi sıfır virgül üç sıfır beş yüz altmış yedi. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda göreceğimiz ikinci direnç seviyesi sıfır virgül üç sıfır beş yüz yetmiş altı ve üçüncü direnç seviyesi ise sıfır virgül üç sıfır beş yüz doksan dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğimiz sıfır virgül üç sıfır beş yüz elli iki. Fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda göreceğimiz ikinci destek seviyesi sıfır virgül üç sıfır beş yüz kırk beş ve üçüncü destek seviyesi ise sıfır virgül üç sıfır beş yüz otuz dört dolar olacak. İndikatör verilerine bakıyoruz. on dört zamanlı stokastik R S I'de aşırı alımlar olduğu görünüyor. on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatörü bizlere nötr sinyali verirken A T R on dört indikatöründe de volatilitenin yüksek olduğu uyarısı geliyor arkadaşlar. Günlük genel veriler özetine baktığımızda R C için indikatörlerin genelinin satış bölgesinde olduğu görünüyor. Miners of Dalarnia Darkcoin'e geliyoruz. Şu an saat sıfır dört otuz bir itibariyle güncel fiyat sıfır virgül dört yüz seksen iki dolar olan Miners of Dalarnia için Fibonacci göstergelerine göre bugün gün içerisinde bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi sıfır virgül beş yüz dört. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi sıfır virgül beş yüz on yedi ve burayı da aşması durumunda üçüncü direnç seviyesi sıfır virgül beş yüz otuz sekiz dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğini sıfır virgül dört yüz altmış iki, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğini sıfır virgül dört yüz elli yedi ve üçüncü desteğini ise sıfır virgül dört yüz kırk dokuz dolardan alacak. İndikatör verilerini değerlendiriyoruz. on dört zamanlı stokastik R S I'de aşırı alımlar olduğu görünüyor. on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatörü sat sinyali verirken A T R on dört indikatöründe de düşük hareketli volatilite sinyali geliyor arkadaşlar. Miners of Dalarnia için günlük genel veriler özetine baktığımızda ise indikatörlerin genelinin satış bölgesinde olduğu görünüyor. Değerli arkadaşlar, genel istatistik rapor hazırlama ve S P S S programı kullanımı ile ilgili bilgi almak için e-mail yoluyla bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bugünkü analiz listemizin sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım içeriği sizler için faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Görüş, öneri ve sorularınızla birlikte yarın için analizini istediğiniz kripto para ismini yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Tekrardan bol kazançlı güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.